Uyku o kadar önemli ki aslında bu ölümden korkanlara anlatmak lazım. Her gece ölüyoruz arkadaşlar. Bunu bütün piran bunu söylüyor. Her gece ölüyoruz. Ruhumuz, yani biz gece öldüğümüz gibi öleceğiz. Ruhumuz gidiyor öbür aleme. Geldiği yere gidiyor. Nefsimiz burada kalıyor. Eğer bütün gün nefsimizle meşgulsak gördüğümüz rüyalar nefsimizin rüyalarıdır. Ama manevi sohbetten çıkmışsak o zaman mana rüyası görebiliyoruz. Çok şükür elhamdülillah. Yani şunu anlatmaya çalışıyor ki ölümün kardeşidir uyku. Farklı bir şey olmayacak inanın. Nasıl bu alemden dalıp başka bir aleme geçiyoruz. Sonra tekrar buraya döndüğümüzde aa ne güzel yaşıyorduk diyoruz. Ben 2 gün önce annemi gördüm rüyamda, hiç dönmek istemedim ama dönüyorsunuz sonuç olarak. Dolayısıyla rüya ve Allah'ı görmek, Allah'la beraber olmak, böyle gözle Allah görülmez. Ama hissedilir, idrak edilir. Mesela şu zevkin içinde 3 kişi beni konuşuyorsa orada ben varım diyor Allah. 3 kişi beni konuşuyor. Şurada kaç kişiyiz? Allah diye. Ve Allah konuşuyoruz, başka bir şey değil yani.